Evet arkadaşlar, üçüncü ünitemiz olan koordinat düzlemi, doğru, parabol ve denklemlerini ve denklemlerine bağlı grafik sistemlerini öğreneceğiz. Şimdi bu konumuz önemli bir konu, bu ünitemiz. Ara sınavda çıkabilecek soru adeti üç dört sorudur zaten yazmışız. Final ve bütünlemede çıkabilecek soru adeti bir ikidir arkadaşlar ama temennimiz o ki sizin bütünlemeye kalmamanız. Bu işi finale kadar bitirmeniz. Ve içeriğine bakalım neler varmış. Şimdi ünite içeriğine dikkatli bakın arkadaşlar. Buradan bir nevi konunun özeti, yani içeriğin özeti yazmışız buraya. Bu ünitede sıralı ikili, kartezyen çarpım ve kartezyen çarpımına bağlı bağıntı ters bağıntıyı göreceğiz. Dik koordinat düzlemi veya sistemi, grafik bilgisi, grafikler inceleyeceğiz. Bu grafiklerin doğru denklemlerini, parabollerini, ondan sonra bir ve ikinci dereceden bir ve iki bilinmeyenli eşitsizlikler, yani grafikleri öğreneceksiniz. Daha önceki ünitelerimizde öğrendiğimiz eşitsizliklerini bu sefer grafiklerini öğreneceğiz. Şimdi en başta sıralı ikili demişiz arkadaşlar. Burada da görüyorsunuz. Sıralı ikili bakalım bize ne ifade edecek? İki nesnenin belli bir öncelik sırasına göre düzenlenip tek bir nesne gibi düşünülmesine elde edilen yeni nesneye sıralı ikili denir. Yani bunu bir insandan yola çıkabiliriz arkadaşlar yahut da çeşitli e, nesnelerden yola çıkabiliriz. Önce nesnenin ne olduğunu açıklayayım size arkadaşlar. Nesne şimdi objektif durumlardır Türkçe'de. Yani objektif dediğimiz mesela elle tutulabilir, taşınabilir özelliği olan e, cisimler, varlıklar diyebilirsiniz. Bu insan elle tutulabiliyor, belli bir ağırlığı var, ne olduğu belli. Mesela sıra, masa, etrafınızda taş, ağaç gibi ifadeler, varlıklar aklınıza gelmeli. Ve nesne dediğimizde en iyi örnek insan üzerinde sıralı ikili daha iyi açıklanıyor. Mesela diyelim ki bir insanın ad soyad ikilisini. Mesela ders desek ki Mehmet virgül Tekin. O zaman Mehmet'i isim kabul etsek, Tekin'i de soyad kabul etsek de bu ad soyad ikilisi olacaktır. Diyelim yetmeyebilir. Yani sıralı üçlü de yapabiliriz. Mehmet Tekin diyelim İstanbul dediğimizde o zaman Mehmet isim, soyadı işte Tekin olmuş oluyor. İstanbul dediğimiz memleketi oluyor. Yetmeyebilir. Mesela Mehmet Tekin İstanbul Türkiye dediğimizde Mehmet isim, ikincisi soyad, o zaman üçüncüsü şehirse mesela hangi ildense üçüncü, dördüncüsü de ülke olur. Bunlara da sıralı enli diyoruz. Yani bir sıralı ikililer bizim işimize yarayacak. En çok onları göreceğiz. Yani tek sıralı ikilide de sınırlı kalmayın diye bunları da söylüyorum. Yani şöyle bir şey. Sıralı iki dediğimiz burada zaten net göstermişiz arkadaşlar. Şimdi burası diyelim Mehmetse şurası Tekin düşün. Yani ad soyad sıralı ikilisi olmuş olur. Sayılar ise mesela buraya üç desem, buraya dört desem, tabi üç dört sayıları da nesneleri ifade ettiği için, varlıkları ifade ettiği için arkadaşlar üç dört sıralı ikilisi olur. Yani buradan da e, üç ile dörtü yer değiştirirseniz mesela Tekin'le e, burası Mehmet, burası Ali. E, burası Tekin, burası Mehmet. Yer değiştirirsem ad soyad yer değiştirmiş olur. O zaman sıralı ikili bozulmuş olur. Bunlar bu şekilde birbirine eşit değildir. Sıralı ikilinin birincisine birinci bileşen diyoruz. Sıralı ikilinin ikincisine de ikinci bileşen diyoruz. Grafik sisteminde bunlar bizim için şuraya da yazıyoruz. X ekseni, yani yatay olan x ekseni üzerindeki sayılardır. X ekseni üzerindeki sayılardır bunlar arkadaşlar. İkinci bileşenimiz ise y ekseni. Grafik sisteminde üzerindeki sayılardır. Tabii ki eşitlik söz konusuysa burada arkadaşlar iki sıralı eşitlik bize bu şekilde verirse dikkat edin. Şöyle verirse birincisi her zaman birinci bileşen birinci bileşene, ikinci bileşen ikinci bileşene eşittir demişiz. Zaten burada size vermişiz. Bunu bir, bir iki örnekle net görelim. Bakalım arkadaşlar, buradan dikkat edelim. Şurası dikkat edin, burası o zaman bu kesinlikle üçtür. Bu da kesinlikle dörttür. Böyle hemen üzerine yazarsanız daha rahat görürsünüz. Bakalım x üçe eşit, y dörte eşittir. Evet. X, Y sıralı ikilimiz x birinci bileşeni nedir? üç. İkinci bileşeni dört dediğinde hemen görebiliyoruz. Şimdi buradan başka bir örneğimizde dikkat edin. Şurası şu sayıya eşit olduğunu bilmemiz lazım. Yani şunu, şurayı top, hepsini bir sayı gibi görmeniz lazım. Şu şuraya eşit. Aynı şekilde şurayı hemen şuraya eşitlemeniz lazım. Bakalım. iki x eksi bir yediye eşittir. Bunu bu tarafa atmışız. iki x yedi artı bir sekiz, x eşittir dört olacak demişiz. Doğru. Bakalım. Buradan da y artı beş beşe eşitmiş. beşi bu tarafa atarsak y'nin sıfır olduğunu ise x y ikilisi bizden istemiş. X'in yerine dört yazacağız. Doğru. Y'nin yerine sıfır yazacağız. Doğru. Sıralı ikilimiz belli. Burada kolay. Şimdi kendimiz bir örnek üretelim. Şimdi buradan diyelim ki burası x artı y virgül desin ki burası da üç x eksi y. Şurası eşittir. Bize böyle bir sıralı ikilisini de versin. Burası mesela dörte eşit olsun. X artı y. Burası da atıyoruz bire eşit olsun. Bakalım x y ise ise hatta şurasını başka bir şey diyelim. Bir demeyelim de başka bir şey diyelim. Silelim arkadaşlar. Şurası diyelim on iki olsun arkadaşlar. Ve bizden x y sıralı ikilisi kaçtır desin. Hemen buradan böyle bir şey verdiğinde ne yapmamız lazım?
Şimdi buradan yapmanız gereken hemen buradaki sayıyı buna eşitlemek, yapmanız gereken şunu da şuna eşitlemek. Oklarla da gösteriyorum, daha rahat görün. Buradan x artı y eşittir dört olacak. Buradan da üç x eksi y de eşittir on iki olacak. Taraf tarafa topluyorsunuz arkadaşlar. Yok etme metotları veya yerine bırakma metotlarıyla yapıyorsunuz. Burada taraf tarafa toplarsak daha rahat görürüz. Neden? Hemen artı y ile eksi y'nin toplamı sıfır olduğunu görüyoruz. X ile üç x'in toplamı dört x ettiğini görüyoruz. Buradan da dört ile on ikiyi topladığımızda on altı ediyor. Her iki tarafı dörte bölersem, dörte bölersem bu bunu götürür. on altı bölü dört dörttür. X buradan hemen görüyorsunuz arkadaşlar dört çıktı. Burasına dört yazarsam buranın da sıfır olduğunu görüyorum. Yani y'si de sıfır olduğunu görüyorum buradan. O zaman x y sıralı ikilisini bulabilmem için hemen birincisi x'tir, ikincisi y'dir. Hemen şık, şık sisteminde böyle bir şık işaretleyeceğimizi bilmemiz gerekir.